Ürünlere az indirim yapıldığı düşünülüyor.
Ürünlere indirim yapılıyorsa sezonunda çok fiyat konulmuştur arkadaşlar. Yani çarpanı çok yüksektir. İşte az önce bahsettiğim maliyet çarpanı, maliyetin üzerine yapılan çarpan çok yüksektir. Dolayısıyla indirim sezonuna girdiğinizde de rahat hamle yaparsınız. Yani yüzde kırklara, ellilere, yüzde altmışlara çok rahat düşersiniz. İşte sezon başında demek ki bu ürün ederinin çok daha yüksek fiyatına konulmuş. Yani biz de sezon sonuna gelene kadar yüzde on beşin yüzde yirminin üzerinde ürün göremiyorsunuz. Bir ürün yapıyoruz mesela ve gerçekten ciddi stoklu bir adet giriyoruz. Ürün biz çok beğenerek yapmışız ama karşı taraftan çok da güzel bir tepki almamış.
Hı hı.
Yani sirkülasyonu bizim istediğimiz düzeyde değil. O satış sirkülasyonu bizim istediğimiz düzeyde olmadığında hesaplamalar yapılıyor. Ürünün işte stoğunun bitmesine otuz gün kaldı, altmış gün kaldı. Eğer ki çok stok yapmışsak ve ürün stoğunun bitmesine yüz gün, yüz yirmi gün görünüyorsa istatistiklerde diyoruz ki hayır, bu ürün hemen nakite dönmeli. O zaman bu ürünü maliyetine yaklaştırmalıyız fiyatı ya da maliyetine satmalıyız veya buna inanmıyor kimse ama zararına satmalıyız.
Hı.
Bu sefer yüzde otuzlar, yüzde kırklar devreye giriyor. Sitemiz yüzde yetmişe varan indirimler oluyor. yüzde yetmişlik indirimler şöyle, artık son beş ya da on beş adet kalmıştır. Ya ürünün bütün bedenleri kırılmıştır, sadece otuz altısı kalmıştır. Artık bir de geçmiş sezondadır, bir önceki sezondan kalmıştır ürün. O ürünler artık bitsin, hani site temizlensin, depo temizlensin mantığıyla onlara yetmiş indirim yapılır. Ama hiçbir sezon ürünümüzde yüzde yetmiş indirim göremezsiniz, yüzde elli indirim bile göremezsiniz. Maksimum yüzde kırklar, o da en son sezon bitiminde oluyor. Şunu anlatmak istiyorum. Sezon başında yüksek fiyat koymuyoruz ürünlerimize. Yani herkes sezonunda ürünü giyebilsin diye.
Mantıklı olan da o aslında.
Evet, yani evet, bana kalırsa ben hiç indirim yapmayayım ama ticaret şu an çok zor bir noktada, sürekli kampanya yapmanız gereken bir dönemdeyiz. Yani bir düşünün mesela Kasım'da indirime giriyor. Ben indirime girmeyip ne yapabilirim? Düşünün yani Ekim'de sezonumu açıyorum. Tam işte güzel güzel tatlı tatlı uğraşmışım. Kâr etmek istediğim bir dönem. Kasım'da indirime giriyorum. Yani Kasım'daki indirim beni inanılmaz bitiriyor mesela. Yani bütün firma sahiplerini öyle bitiriyor. Mesela sana samimiyetle soruyorum. Kasım'da ben indirim yapmasam ya da yüzde beş, yüzde on indirim yapsam.
Dikkatim çeker.
Düşük fiyatı çeker mi?
Hemen. Yani ha yok, indirim yapmasanız dikkatim çeker.
Çeker ve alır mısın?
HEQA neden indirim yapmamış?
He, satın alır, alır mısın?
Hayırdır. İndirim yapmazsanız almam. Kasım ayında herkes yaparken evet.
Almazsınız. Evet. İşte yani şu an e-ticarette Kasım'ı bitmiyor arkadaşlar.
Bir müşterinin gözünden.
Yılbaşı indirimi bitmiyor. on dört Şubat'ı bitmiyor. Anneler Günü bitmiyor. Sıcak yazı bitmiyor. İşte sezon sonu bitmiyor. Yani sürekli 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 indirim üzerine kurgulanmış bir e-ticaret anlayışı var. Dolayısıyla yani bu kadar indirim üzerine kurgulanmış bir düzende ben indirim yapmazsam ya da indirimimi işte sadece yüzde onlarda yüzde yirmilerde tutacak şekilde planlama yaparsam maalesef satış oranım düşüyor. Yani dolayısıyla firma olarak tüm bunları hesap ederek işte o maliyet analizleri yapılıyor ve çarpanlar ona göre hesaplanıyor. Üründeki kaliteyi koruduğunuz zaman satışınız artıyor. Satışınız arttığınızda da işte o karlılığı sürekli elde edebiliyorsunuz.
Evet. Genelde müşteri veya